Şimdi PLC ve panelimizi fiziksel olarak birbirine bağladık. Burada PLC'mizin Ethernet kablosunu, panelimizin Ethernet kablosunu ve bilgisayarımızın Ethernet kablosunu şu yukarıda sağ köşede bulunan bir Ethernet switch'e bağladık. Ve bunlar haberleşiyor. PLC'ye bir yazılım yaptık. PLC'nin yazılımını PLC'ye yükledik. Panelin yazılımını da yaptık. Panelin yazılımını da panelimize yükleyelim. Şöyle bakın, sağ tıklıyorum, sağ tıklıyorum. Sağ tıkladığımda şuradan download software change or all diyor. Ben all dedim. Yaptığım yazılımı şu an panele yüklemeye çalışıyorum. Bakalım. Bakın aynı şekilde zaten bunların nasıl yapıldığını eğitim içerisinde size anlattık biz. Şu an bir yazılımı yollayayım. Şu ekran farklı olacak. Biraz daha farklı bir ekran göreceksiniz. Şimdi all dediğimde şu an panel kapanıyor. Tekrar açıldı. Tekrar açıldı. Şimdi birazdan bakın şöyle bir alarmlar falan geldi ama önemli değil. İlk açılışta bunlar geliyor. Şimdi benim yapmış olduğum yazılıma ilişkin ekranlar geldi. Bu ekranlar arkadaşlar, şöyle bu ekranlar arasında şöyle geçişler yapabiliyorsunuz bakın. Burada ses duydunuz. Bu ses benim butona bastığımda butona basmanın algılandığını gösteren ses olsun istemiştim ben. Bunu panel içerisinden böyle ayarlamıştım. Amacım neydi? Butona bastığımda bir ses çıksın. En azından butonun algılanıp algılanmadığı belli olsun istiyordum ben. Burada ben butonlara görevler atadım. Bu görevler neticesinde şuradaki rölelerin çekmesini istiyorum. Bakalım deneyelim, çalışacak mı? Bakın bastım, çalışmadı. Niye? Ben buna yetkili tanımladım. Tanımladığım yetkilinin ismini şöyle şuraya gireyim. Hangi isimde yetkili tanımladım? Mesela Hasan diye bir yetkili tanımladım diye hatırlıyorum. Ve buna şifre gireceğim. Bu sefer şifre gireceğim. 1, 2, 3, 4, 5 şifresini gireceğim. Girdiğimde şu an kabul etti. Start'a bastım. Bakın görmüş olduğunuz gibi start'a bastığımda şuradaki röle çekti. Şu an bakın start'a bastığımda röle çekti. Şu an sesi şöyle kaldırayım. Bastım durdu. Bastım çekti, görüyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde işlemleri gerçekleştiriyorum. Tekrar şöyle bastığımda durdu. Şuna bastığımda switch eklemiştim. Switch'e bastığımda görmüş olduğunuz gibi motorum yine çalıştı. Tekrar bastığımda durdu. Bakın bastığımda çalıştı. Bastığımda durdu gibi düşünebilirsiniz. Böyle bir basit bir yazılımla panelime de basit bir yazılım attım. Ne oldu? Panelimle PLC'm Ethernet üzerinden haberleşti ve bir röle çekti. Bu röle çektiğinde de işte bir motorun çalıştığını varsayabilirsiniz arkadaşlar.